Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sevgili seyirciler, sözlerime başlarken Ramazanınız mübarek, orucunuz kutlu, aileniz mutlu, kalbiniz, aklınız ilimle dolu olsun dileklerimle başlamak istiyorum. Allah'ın inananlara farz kıldığı oruç üzerinden yapılan tartışmalardan olan orucu kasten bilerek bozanlar için altmış bir gün peşi peşine kefaret orucu tutmak gerekir konusunu Kur'an'dan ve sünnetten deliller ile bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Öncelikle orucun farz kılınışı ile ilgili ayetlerden sadece ikisini sizlere ifade ederek başlamak istiyorum. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayette Rabbimiz buyurur ki, sayılı günler Ramazan ayıdır ki insanlığa rehber olan bu rehberliğin apaçık belgelerini taşıyan ve hakkı batıldan ayıran Kur'an işte bu ayda indirilmiştir. Sizden biri bu aya ulaşırsa oruç tutsun. Hasta ya da yolcu olan kimse de başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, sizi zora koşmak istemez. Oruç günlerinin sayısını tamamlama, tamamlamanızı, sizi doğru yola ulaştırdığı için onu tekbir etmenizi ister. Umulur ki şükredersiniz. Sevgili seyirciler, yüz seksen yedinci ayette ise Rabbimiz artık oruç günlerinin gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar için, onlar sizin için elbiseler, siz de onların elbiselerisiniz. Eşler olarak sizin ilişki konusunda kendinizi zora sokmuş olduğunuzu Allah gördü. İşte bu yüzden size affı ile muamele etti ve zorluğu üzerinizden kaldırdı. Allah'ın size meşru kıldığından yararlanın. Fecir vakti gecenin karanlığından tan yerinin aydınlığı sizin için belirgin hale gelinceye kadar yiyin, için, sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Mescitlerde itikafa girdiğinizde hanımlarınızla ilişkiye girmeyin. İşte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın bunlara yaklaşmayın. Allah ayetlerini insanlara böylece açıklıyor ki sorumluluk bilincini kuşanabilsinler. Sevgili seyirciler, Bakara suresi yüz seksen beşinci ayette yolcu ve hasta olanların tutamadıkları gün kadar Ramazan'dan sonra tutmaları gerektiği ifade edilmektedir. Bu ayette oruçla ilgili Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir altmış bir gün oruç tutulacağı ile ilgili ifade söz konusu değildir. Peki acaba nereden, hangi konuyla ilgili olarak altmış bir gün kefaret orucu tutulacağı ortaya çıkmıştır?
İşte bu konuda ibretlik açıklamalarımıza geçmeden Mücadele Suresi bir, iki, üç, dört ayetlerinin nüzul sebebi olarak da anlatılan olayı başta Ahmet bin Hanbel olmak üzere bütün hadis kitaplarında anlatıldığını ve şöyle ifade edildiğini sizlerle paylaşmış olayım. Havle binti Salebe isimli kadın sahabi Evs İbni Sabit ile evlidir. Evs İbni Sabit Ramazan'da oruç tutarken eşiyle beraber olmaya dayanamamakta ve orucu garantiye almak için hanımına sen bana annemin sırtı gibisin diyerek bir cahiliye adeti olan zihar yeminini yapmaktadır, yapar. Daha sonra ise hanımıyla birlikte olma teklif ettiğinde bu kez de sen böyle böyle yaptın diyerek, böyle böyle söyledin diyerek eşi Havle Evs'i reddeder. Ve bu konuda hükmü Resulullah versin diyerek aralarında karar verirler ama Evs ben Resulullah'a gidip bu konuyu söyleyemem, bu konuyu ona ifade edemem diyerek mahcubiyetinden dolayı Resulullah'a gidemeyeceğini ve gitmeyeceğini ifade eder. Sonra Havle binti Salebe Efendimizle görüşmek istediğini ifade ederek Resulullah'a gider ve Resulullah Resulullah'a şöyle derdini söyler. Ya Resulullah, o beni aldığında gençtim, güzeldim, alımlıydım ve ona çocuklar verdim. Yaşım da artık biraz geçti, ilerledi. O zaman sevgilisiydim ama şimdi anası oldum. Beni sokağa bırakmak istiyor ya, ya Resulallah deyip eşini şikayet eder. Resulullah sen ona haram olmuşsun deyince ya Resulallah bana talak vermedi diyerek hakkını savunur. Yani ya Resulallah böyle şey olur mu? Nasıl bu haksızlık değil mi? Diyerek itirazını tekrar eder. Resulullah da bu konuda benim bildiğim başka bir şey yok. Sen haram olmuşsun deyince ve Resulullah böyle cevap verince bir daha düşün kurban olayım ya Resulallah deyip Peygamber yine benim kendi görüşüm böyle, başka bir şey bilemiyorum ki diyerek cevap verir. Havle ama ya Resulallah bana muhtaç küçük bir yavrum var. Eğer ona verirsem bakamaz, telef olur. Yanıma alsam aç kalır.
Ve Resulullah'ın yüzüne bakar. Resulullah tekrar herhangi bir şey söylemediğini fark edince sonra Allah'ım halimi sana, yalnız sana havale ediyorum diyerek Resulullah'ın yanından ayrılır gider. Bu karşılıklı görüşmelerden bir hayli sonra Havle'ye haber ulaştırılır. Hakkında ayetlerin indiğini ve dahası hakkını ve hukukunu arayan kadın olarak yiğitçe bir duruş sergilediği ve tarihe geçtiği kendisine ifade edilir. Sevgili seyirciler, sözün burasında Mücadele Suresinin ilgili ayetlerini sizlerle paylaşarak konumuza açıklık getirmek istiyorum. Mücadele Suresi birinci ayette Rabbimiz buyurur ki, Allah kocası hakkında seninle tartışan ve nihayet işini Allah'a havale eden kadının başvurusunu kabul etmiştir. Zira Allah ikiniz arasında geçen konuşmayı işitiyordu. Çünkü Allah her şeyi işitendir ve her şeyi tarifsiz görendir buyrulur. İkinci ayette ise yine Rabbimiz konu bağlamında devam ederek içinizden sen bana annem kadar haramsın diyerek eşlerinden ayrılan kimselere gelince o kadınlar asla anneleri olamaz. Onların anneleri yalnızca kendilerini doğuranlardır. Ve şüphesiz onlar mantıksız, dahası düzme koşma bir laf söylüyorlar. Ama şüphe yok ki Allah tarifsiz bir bağışlayıcı, eşsiz bir rahmet kaynağıdır. Üçüncü ayette Rabbimiz ne ki sen bana annem kadar haramsın diyerek eşlerinden ayrılanlar, ardından daha söylediklerinden geri dönen kimseler var ya, işte onların kefareti eşler birbirine yaklaşmadan önce bir köleyi özgür kılmaktır. Size yönelik ilahi uyarı budur ve Allah bütün yaptıklarınızdan ayrıntısıyla haberdardır. Sevgili seyirciler, dördüncü ayette devam ediyor. Fakat kim bunu bulamazsa yine eşler birbirine yaklaşmadan önce peş peşe iki ay oruç tutar. Buna güç yetiremeyen kimseler ise altmış yoksulu doyurmak düşer. Bu Allah'a ve Resulüne imanımızın bir gerçeğidir, gereğidir. Ve bunlar Allah'ın çizdiği sınırlardır. İnkar edenler için elem verici bir azap vardır. Sevgili seyirciler, Mücadele Suresi birinci ayette Havle binti Seleme'nin peygamberle olan kocası hakkındaki konuşmasını, tartışmasını işini Allah'a havale edişini işittiğini ve başvurusunun kabul ettiğini, kadının özgüvenli ve özgür düşünce ile hakkını araması ifade edilir. İkinci ayette sen bana annem kadar haramsın, senin sırtın annemin sırtı gibidir veya sen benim annem gibisin diyerek zihar yapanlarla ilgili açıklamasına devam ederek buyurur ki, bu sözleri mantıksız, aslı astarı olmayan boş laflar olduğu, bunun asla doğru olamayacağı, annemizin bizi doğuranlar olduğu ifade edilmektedir. Üçüncü ayette sen benim annem gibisin diyerek eşinin onurunu kırıp adeta kalbini öldüren eşler, eğer sen hem eşini böyle kırıyor ve sonra da onunla beraber olacaksan bu olmaz. Ancak bir köleyi özgürlüğüne kavuşturursan, ancak yaptığın bu kötü davranışının karşılığıdır denilerek kadının kırılan onuru, ölen kalbi adeta tamir ediliyor, diriltiliyor olarak ifade edilir. Dördüncü ayette ise eğer köle satın alıp özgürlüğüne kavuşturmaya gücü yetmeye, yetmeyenin ve yetmiyor ise konumuzla da direkt ilgisi olan iki ay oruç tutması gerektiği. Eğer buna da gücü yetmiyorsa altmış yoksulu doyurması. Ayetin bitiminde ise bu kefaretleri yerine getirilmesi ve Allah'ın ve peygamberin inanmanın gereği olduğu ve Allah'ın sınırlarının olduğu ve zihar meselesinin asla yapılmaması gereken bir davranış olduğu açık bir şekilde ifade edilmektedir. Sevgili seyirciler, iki ay peş peşe oruç tutmak zihar konusunun kefareti cezası ise nasıl Ramazan orucu bozanların kefareti olmuştur ki? Maalesef Havle binti Seleme ile Evs bin Sabit arasında geçen olayı baştan sonra sadece Ahmet bin Hanbel rivayet etmektedir. Diğer bütün hadis kaynaklarında bölümler halinde parça parça yer almaktadır. Bu rivayetler bölümler ve parçalar halinde alınıp olayın bütünlüğü içerisinde kuram, bağlam ve anlam ilişkisi ele alınmayınca Ramazan orucunu kasten bozmanın kefareti, cezası oluvermiştir. Konuyu olay üzerinden devam ettirirsek sevgili seyirciler, Mücadele Suresi bir, iki, üç ve dördüncü ayetler inip Havle'nin haklılığı tasdik edilince kocası Evs bin Sabit peygambere çağrılır. Tabi bu arada ailenin peygamberimizle görüşmesi, bu konuda ayetlerin indiği ve bütün Müslümanlar tarafından duyulur.
Evs'in peygamberimizin çağırdığı da duyulunca etrafta merakla sonucu öğrenmek için toplanırlar. Evs bin Sabit yaptığından pişman Efendimizle görüşür. Peygamberimiz bu yaptığı cahiliye davranışından dolayı bir köle azat etmesi gerektiğini söyleyince Evs, ya Resulallah ben fakir bir insanım. Nereden para bulup köle azat edeceğim diye cevap verir. Peygamberimiz de o zaman altmış gün peş peşe oruç tutman gerekir deyince yine Evs, ya Resulallah ben zaten bu başıma geleni Ramazan orucuna dayanamadığımdan dolayı getirdim. altmış gün orucu peş peşe nasıl dayanıp da tutayım diyerek yine bir özür beyan eder. Peygamberimiz o zaman altmış fakiri doyuracaksın diyerek ayetlerin emirlerini arka arkaya ifade eder. Fakat Evs bin Sabit yine kendi durumunu peygambere arz etmeye devam eder. Ya Resulallah biraz önce ifade ettim, ben köle azat etmeye gücüm yetmediği gibi altmış yoksulu doyurabilecek param da yok. Zaten ben kendim yoksulum deyince Efendimiz etrafındakilere şaşkınlık içerisinde bakar. Bu adama yiyecek bir şeyler verin deyip gönderir. Evs bin Sabit dışarıya çıkınca merakla bekleyenler sorarlar. Ne oldu? Ne oldu? Ne gördün? Ne görüştün? Peygamber sana ne dedi diye sorarlar. Mahcubiyetini, sıkıntılı durumunu, zor durumda kalışını paylaşmak istemeyen gariban sahabi sadece orucumu bozdum, orucumu bozdum diyerek yanlarından kafasını eğerek uzaklaşır. Rivayetleri bütünlük içinde ve Kur'an'a uygunluğu da düşünmeden değerlendirilince yanlışlıklar, karıştırmalar peş peşine gelmiştir sevgili seyirciler. Sözün burasında kısaca rivayetlerin Kur'an'a uygun olması gerektiği Ebu Hanife görüşünü hatırlatmakta fayda görüyorum. Hazreti Peygamber'e dayandırılan hiçbir sözün, hadisin Kur'an'a asla ters olamayacağı ve Kur'an ayetleriyle anlam bütünlüğü içinde olma, olacağını, çünkü Allah'ın peygamberinin Kur'an'a muhalif herhangi bir söz söylemeyeceğini ifade ettiğini, eğer herhangi bir söz Kur'an'a uymuyorsa o sözün peygamber tarafından söylenmiş olamayacağını, eğer böyle bir iddia söz konusu, yani bu sözü peygamber söylemiş deniyorsa ve o söz Kur'an'a uymuyorsa asla ve asla o sözü peygamber söylememiştir ve peygambere iftira edilmiştir. Ölçüsünü eğer ölçü olarak kabul edersek o zaman da sevgili seyirciler bu ölçüyle baktığımızda Havle bin Seleme ile Evs bin Sabit arasında geçen ve Mücadele Suresi bir, iki, üç ve dördüncü ayetlerinin nüzulüne inmesine de sebep olan altmış gün peşi peşine tutulması gereken orucun Ramazan orucu ile yakından uzaktan alakası olmadığını, meselenin tamamen cahiliye adeti olan zıharın cezası karşılığı olduğunu açık bir şekilde görmüş, tespit etmiş oluruz. Peki sevgili seyirciler, hatırımıza şöyle bir soru gelir. Ramazan orucunu kasten bozmanın cezası nedir? Maalesef Ramazan orucu bütün inanan insanlara farz olduğundan dolayı kasten bozulmayacağını ve kasten Ramazan orucu bozmanın Allah ve Resulüne karşı savaş ilan etme ve karşı gelme gibi çok büyük bir vebalinin olduğunu ve onun herhangi bir ceza ile karşılığının olmayacağını bilmemiz gerekir. Ve buradan kısaca ifade etmek gerekirse kasten bilerek oruç bozma inanan bir insanın davranış biçimi değildir ve olamaz. Yani kasten İslam'da ve Kur'an'da oruç bozmanın cezası yoktur. Çünkü kabul edilebilen bir davranış biçimi değildir. Sevgili seyirciler, videomuzu bitirirken orucun sadece ve sadece zaruri yolculuk ve hastalık olduğunu, hastalık nasıl insanların elinde olmayan zaruri bir durumsa yolculuğun da zaruri olması gerektiği hususunu dikkatlerinize sunmak istiyorum. Zamanımızda hepimiz biliyoruz ki insanların artık yolculukları rahat ve konfor içerisinde geçmekte ve her istedikleri zaman özel araçlarıyla, rahat ettirici uçak, hızlı tren, otobüsler, gemilerle yolculuklar yapılabilmektedir. Hele hele bir de keyfe keder. Ben İstanbul'a yakınlarımın yanına gidiyorum. İzmir'e akrabalarıma gidiyorum. Ben tatil beldelerine Ramazan'ımı geçirmek için gidiyorum ve benzeri tamamen isteğe bağlı zaruri olmayan yolculuklarda orucun açılmasının uygun olmayacağını ifade etmek isterim. Sevgili seyirciler, bir konuyu daha burada ilave ederek vicdanlarınıza sunarak videomuzu bitirmiş olayım. En'am suresi yüz altmış birinci ayette Rabbimiz buyurur ki, kim ilahi mahkemeye bir iyilik gelirse, bir iyilikle gelirse on katını kazanacaktır. Ama kim kötülükle gelirse onun aynısıyla cezalandırılacaktır. Ve yine Yunus suresi yirmi altı ve yirmi yedi benzer ayetlerde iyiliklerin karşılığının kat kat olduğu, kötülüğün karşılığının cezasının bir olduğu ifade edilmektedir. Sonuç olarak Ramazan orucunu bilerek bozmanın karşılığının altmış bir gün aralıksız oruç tutmak olmadığını, altmış gün oruç tutmanın zihar denen cahiliye adeti geleneğinin alternatif cezalarından biri olduğunu, orucun mecburi olan hastalık ve yolculuk için tutulamaya, tutulamabil, tutulamayabileceğini, Ramazan'dan sonra gününe gün tutulacağını tekrar ederek sözlerime son vermiş olayım. Dilerim ve temenni ederim Ramazan'ın, orucun ve Kur'an'ın bereketi üzerimize sağanak sağanak rahmet, huzur, barış ve mutluluk olup yağar. Dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, bütün insanlığın ve İslam dünyasının üzerine aynen huzur, barış ve mutluluk olarak yağması gibi birlik, beraberlik, sıkıntılı günlerimizde hep beraber el ele vererek sıkıntılarımızın geçireceğimiz ve mutluluğu da beraberce yaşayacağımız günler olur. Dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, kanalımızın abone sayısını artırmak için sorumluluk alır, videolarımızı seyreder, sevdiklerinizi de seyrettirir ve onlarla da paylaşırsınız. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Dilerim ve temenni ederim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.